Tedavisinin henüz bulunmadığını düşündüğümüz hastalıklar, ulaşamadığımızı sandığımız teknolojiler ve bilim alanındaki çalışmalar, yapılan buluşların tek tek ortadan kaldırılmasıyla her şeyi göründüğünden çok daha farklı olduğunu düşündürüyor. Çaresi olan hastalıkların tedavisi güç ve para peşinde koşan bazı ilaç şirketleri tarafından engelleniyor ve bu projeler bir sebeple durduruluyor. Peki ne uğruna? Tabii ki para, daha güçlü olma hırsı ve ekonomik çıkarlar. Şimdi sizlere belki de dünyanın kaderini değiştirebilecek ölçekte olan icatlardan bahsedeceğim. Ancak bu buluşlar maalesef saydığım nedenlerden dolayı geliştirilemedi ve bir şekilde ortadan kaldırıldı ya da saklandı. İşte sizler için derlediğim tüm insanlıktan gizlenen o icatlar. Yer çekimine karşı itici gücü olan uçan diskler üreten Thomas Townsend Brown çok etkileyici sonuçlar ortaya koymuştu. Bu keşif çok kısa sürede kaldırıldı ve toplumdan gizlendi. bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında Yer Çekimine Nasıl Hükmediyorum başlıklı yazısını Bilim ve Keşif adlı kitabında yayınladı. Kondansatörlerin yer çekimine karşı gizemli bir kuvvet yarattığını iddia ediyordu. Gelecekte bulduğu fikriyle yapılabilecek keşifleri planlarken eğer icadı geliştirilebilirse çoklu çekim iticileriyle yüz binlerce tonluk gemilerin okyanuslar üzerinde hareket ettirilebileceğini, hatta uzay arabaları ile Mars'a yolculukların yapılabileceğini söylüyordu. Ancak bu icat bir şekilde ortadan kayboldu ve insanlıktan gizlendi. Kablosuz elektrikle ilgili deney yapan Nikola Tesla bedava elektrik üzerinde çalışıyordu ve çok başarılıydı. Ne yazık ki tüm çalışmaları durduruldu ve verilen bütçe kesildi. Çılgınca buluşlarıyla tüm dünyaya nam salan Nikola Tesla zamanının çok ötesinde bir bilim adamıydı. Alternatif akımın mucidi olan Tesla'nın tüm planları ölümünden sonra A B D hükümeti tarafından koruma altına alınmış ve kimseyle paylaşılmamıştı. yedi yüzün üzerinde patenti bulunan bilim adamı, şimdilerde bile sadece filmlerde görebileceğimiz ışın silahına benzer bir elektrik silahı da icat etmiştir. Tesla, insanlığa hizmet eden buluşlarının haricinde yıkım gücü çok yüksek olan alet ve cihazlara da imzasını atmıştır. Bu yüzden Tesla'nın ölürken arkasında bıraktığı çizimler ve notlar, A B D hükümeti tarafından sır gibi saklanmış ve tüm insanlıktan gizlenmiştir.
General Motors tarafından ilk seri üretimde sekiz yüz adet üretilen elektrikli araç. Kapış kapış satılmasına, A B D'de fazlasıyla yaygınlaşmaya başlamasına, hatta benzinli araçların yerini alabilecek bir yapıya sahip olmasına rağmen General Motors tarafından açıkça benzinli otomobillerin yerini alması ve petrolün devrini bitirmesi endişesiyle toplatılan, ezilen, parçalara ayrılan otomobil olarak tarihe geçti ve bu projede para ve güç uğruna bitirildi. Tüm kanserojen maddelerden arındırılmış sigaralar. Bu sigaraların üretimi bazı tütün fabrikaları tarafından diğer sigaraların çok zararlı olduğu imajını vermesi bahanesiyle durdurulmuştur. yirmi yıl süren bir araştırma sonucu on beş milyon dolar bütçeyle Liggett firması tarafından üretilen ve tüm kanserojen maddelerden arındırılmış günümüzdeki sigaralara kıyasen daha az zarar verdiği gözlemlenmiştir. Ancak diğer tütün firmaları bu güvenli sigaranın diğer sigaraların satışına sekte vuracağını düşündükleri için rakip tütün fabrikaları tarafından bir şekilde engellendi ve projeyi tamamen kapattırdılar. Adından da çağrışım yaptığı gibi bu alet geçmiş zamanı gösteriyor. Bu aletin uydurma olduğu dedikoduları ileri sürüldü ve alet ortadan kayboldu. Şu anda Vatikan'da olduğu düşünülüyor. Zaman yolculuğunun röntgencilikle benzerliği olduğunu gösteren alet kronovizör. Geçmişteki zamanlara ayarlanabilen ve geçmişteki yerleri gösteren bir alet olduğu söyleniyor. bin dokuz yüz elli yılında Venedik papazı Pellegrino Ernetti tarafından icat edilmiş. Kendisi makineyi çarmıha gerilme olayını filmedebilmek için kullanmış. Söylentiye göre çekilen film ve makine Vatikan'ın kasalarına gizlenerek tüm insanlıktan gizlenmiş. Royal Rife tarafından bulunan bu ışının kanser hücrelerini iyileştirdiği biliniyordu. Önceleri Amerikan Tıp Birliği tarafından kasıtlı olarak görmezden gelinen bu buluş sonraları kayıplara karıştı. Bilimsel keşiflerinden dolayı on dört madalya ve Heidelberg Üniversitesi tarafından bir tıbbi dereceyle ödüllendirildi. beş bin altı yüz seksen iki parçadan oluşan evrensel mikroskobu Henry Timken gibi milyonerler tarafından finanse edildi. Bu muhteşem mikroskop sayesinde virüsleri gerçek olarak gören ilk insan oldu. Yaklaşık yirmi bin başarısız girişimin ardından insan kanser virüsünü izole ederek tanımladı. dört yüz laboratuvar faresine bu virüsü inoküle ederek dört yüzünde de tümör oluşturdu ve kendi ekipmanlarını kullanarak elektronik yöntemlerle her birini eritmeyi ve tedavi etmeyi başardı. Bu çalışmaların hepsi Kanserin İyileştirilmesi isimli yapıtta toplanmıştır.
Su yakarak çalışan arabalar icat eden Stan Meyer, bu keşfin hemen sonrasında ölünce keşfin gizlendiği düşüncesi iyice güçlendi. Görgü tanıkları Amerikalı mucit Stanley Meyer'ın normal elektrikli ket hücresinden çok daha az enerji gerektiren ve bu enerjiyi sıradan bir musluk suyu ile temin edebilen elektrik hücresi geliştirdiğini söylemiştir. İki kişiyle çıktığı bir iş yemeği sırasında beni zehirlediler diyerek ölmüştür. Ancak daha sonra yapılan soruşturma sonucu yüksek tansiyona bağlı beyin anevrizması geçirerek öldüğü söylenmiştir. Yağmur yağdırma makinesi yapan Doktor William Ray, çalışmaları bin dokuz yüz elli üç yılında test edildiği halde şüpheli bulunarak tutuklandı ve tüm çalışmaları yok edildi. Doktor Ray ve üç asistanı yağmur yapıcı cihazı bir hidroelektrik barajı yakınlarına kurdular. Küçük bir silindir üzerine asılmış kablolara bağlı bir takım içi boş borulardan oluşan bu cihaz bir saat kadar çalıştı. Kısa bir süre sonra yağmur çiselemeye başladı. Gece yarısına doğru hafif ve düzenli bir yağmura dönüştü. Yağmur gece boyunca devam etti ve ertesi sabah yağış miktarı sıfır virgül altmış bir santimetre kare olarak ölçüldü. Hayrete düşmüş bir görgü tanığı ise yağmur yapma süreci hakkında şunları söyledi. Cihazı çalıştırmaya başladıklarından kısa bir süre sonra şimdiye kadar gördüğünüz en tuhaf görünümlü bulutlar toplanmaya başladılar. Yine aynı görgü tanığı, bilim insanlarının bu cihazı manipüle ederek rüzgarın yönünü ayarlayabileceklerini söyledi. Victor Schauberger, iç patlatma ve su anaforlarına dayalı ücretsiz enerji elde etmeyi başarmıştı. Ancak bu icat da Amerikalı iş ortakları tarafından yok edildi. Victor Schauberger için suyun sihirbazı deniyordu. Çocukluğu Avusturya'nın ormanlık arazilerinde geçen bu bilim adamı suyun gerçek kimyasını çözmeyi başarmıştı. Suyun itme ve içte patlama yöntemi, girdap bilimi ve icat ettiği hava türbinleriyle su ve havadan maksimum enerjiyi ücretsiz olarak alınmasını sağlayacak sistemlerin mucidi oldu. Ancak icatları insanlık için değil, silah teknolojileri için kullanılan ve bu yüzden ismi tarihte kaybolup giden birçok dahi gibi kısa zamanda unutuldu. Oysa o, kendisiyle aynı kaderi paylaşan Nikola Tesla gibi en az Einstein kadar büyük bir dahiydi. Geliştirdiği hava türbini, havanın maksimum enerjiyle akışkanlık kazandığı iletim kanalları ve akışkanlığı maksimum enerjiyle dengeleyen dalga yapıcı disklerle ilk insan yapımı U F O.